Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla tekrar beraberiz. Konumuz gazların son videosu. Artık bitecek. Gazların su üstünde toplanması. 2019'da soru sordular buradan. 2019 AYT sorusuydu. İki soru sordular gazlardan. Bu yılda iki soru olabilir. Hani iki soru sorduk, bir tane soralım artık nereye denk gelirse. Ama hani bir soru bile olsa bir yerlerde öncüllerin içinde bekliyorum gazla ilgili bir şey. Gazların su üstünde toplanması. Bir kere gaz suda çözünmemeli, çözünmemeli. Bir de suyla tepkime vermemeli. Yani karbondioksit gazını göndersem burada bununla tepkime verecek. Çözelti asidik olacak. Böyle bir öncül sordular geçen yıl, hesap sormadılar. Yani işlemsel bir şey sormadılar. Şimdi şöyle bir düzenek kurduk. Kitabımızda da 11. sınıfın kitabında böyle bir düzenek var. KClO3 alalım. Potasyum klorat. Ben burayı ısıttım. Isıttığım zaman buradan hangi gaz çıkacaktır? O2 gazım çıkacaktır. Tepkimemi yazalım. KClO3 potasyum klorat katıdır bu. Isıttım. KClO oksijenim ayrıldı buradan. Artı O2 gazım. Denkleştirelim burayı. 3 bölü 2 olacaktır. Şimdi bakın bu O2 ile ilgili işlemler yaparak ben KClO3 potasyum kloratla ilgili sorulara cevap verebilirim. Şöyle yapalım, şöyle yapalım. Bunu ısıttığım zaman açığa çıkan oksijen gazı kurulmuş olan düzenek yardımıyla buradan işte geldim, suyun üzerinde topladım. Orada beni dinlerken şöyle diyebilirsin. Yani nasıl bir derdin var, niye bunu yapıyorsun? Mutlaka bir kullanım alanı vardır. Şu an derdimiz o değil. Başka derdimiz var. Bana soru gelince o yorumlamalarımızı nasıl yapıyoruz? Derdim o. Şimdi burada toplanan oksijen gazım var 1. Bir de suyun buhar basıncı var 2. Bu ikisinin yaptığı basınç var ve bunları aşağıdan dengeleyen P0 var. Yani şurada P0'ım var. P0 var burada. P0. Yani P0 dediğim basınç PH2O artı PO2. Yani topladığım gaz burası. Bir de suyun buhar basıncı burası. Bu ikisinin toplamı ne olacaktır? P açık hava basıncı, o da toplam basınç. Şöyle yapalım. P toplam olacaktır. Toplam basıncı eşit olacak. Şöyle silelim. Evet. Toplam basıncım bu. Kimlere bağlı? Burada kullandığım suya, yani onun buhar basıncına, bir de gelen gazın basıncına. Toplam basıncım bu. Açık hava basıncı. Bana şöyle bilgiler verebilir. Bak bunu soru yapalım. Soru yapalım.
P0'ım 790 milimetre civa. Bunu verdi. PH2O suyun bu sıcaklıktaki kısmi basıncını versin bana 30 milimetre civa. Gazın toplandığı kabın hacmi V eşittir 82 santimetre küp. Bu tarz bilgiler vermiş olsun ve 27 derece sıcaklıkta ben bu deneyi yapmış olayım. Yani bu konuyla ilgili soru geldiğinde bunları lafın içine yerleştirecektir. İlk yapacağın şey bunu Kelvin'e çevir. 300 Kelvin. Geleceğim, bu değerleri alacağım. Önce şunu yapalım. Toplam basıncım 790 olduğuna göre, suyun buhar basıncı da 30 olduğuna göre PO2 dediğim değer, bunu ben buluyorum. 790'dan 30'u çıkaracağım. 760 milimetre civa. O da 76 santimetre civa yapacaktır. O da 1 atm'dir. Eğer burası 75 çıksaydı veya 70 fark etmez. 76'ya bölüp formüle yerleştirecektim. Yani param varsa ne rahat diyeceğim. Bunu kullanacağım. Buraya kaç yazacağım? 1 yazacağım. Bu bulduğum 1'i yazacağım. Bir daha söylüyorum. 75 çıksaydı getirip buraya 75 yazmayacaktım. En büyük hatalardan biri bu. 2. Bana bu sıcaklığı 27 derece vermiş ya. Hadi sırayla gidelim. 82 santimetre küp. Bunu litre yapacağım. 82 bölü 1000 yapacağım. Eşittir. Ne yaptım? Bunu litreye çevirdim. Molü arıyorum. Sıcaklığa 300 dedim. Bu 300 olunca burayı da 0,082 ile çarpmalıyım. Yani R gördüğüm yere bunu yazacağım. Çünkü ilk videolarda şunu söylemiştik. Eğer sıcaklık değerim sıfırlı çıkıyorsa bu değeri kullanacağım. Bu işlemleri yapacak olsam şu değerle şu değer aynı şeydir. Bunlar sadeleşsin. N dediğim değer ne oldu? 1 bölü 300 mol. Yani o zaman benim burada bulduğum oksijenin molü ne oldu? 1 bölü 300 mol. Böyle değerler çıkabilir. Daha önceki yıllarda 2012'de olabilir. Çok hani bölünmeyen sayıların olduğu şıklar, bütün şıkları bir şekilde yazmışlardı. Magnezyum karbonatlı bir soruydu. Bunun 1 molü tepkimeye girdiğinde bundan 3 bölü 2 mol açığa çıkıyor. 1 bölü 300 açığa çıktığına göre bunun ne kadarı tepkimeye girmiştir? Soru işaretim eşittir. İçler dışlar yaptım. 1 bölü 300 bölü 3 bölü 2. Burası da ne oldu? 1 bölü 300 çarpı 2 bölü 3. Ne yaptı? 901 bölü 450 mol. Yani bunun tepkimeye giren kısmı 1 bölü 450 mol imiş. Başka ne gelebilir? Gazların su üstünde toplanması ile ilgili şu gelebilir.
Buradaki sıcaklık bu toplam basıncı etkiler. Çünkü sıcaklık arttıkça buhar basıncım artacaktır. Hatta ısındığı için O2'nin basıncı da artacaktır. Bu suyun içine ben tuz eklersem buhar basıncı azalacaktır, etkilenecektir. Deneyin yapıldığı yükseklik önemlidir. P0 etkileyecektir. Evet, bu kadarlık yeter bu kısım için. Dönelim, burada yeni bir soru veya konu anlatımı için bir kısım var. Bu da çok önemli. Pistonum 3V'de. Suyun seviyesi V'de. 2V ve 4V var. Yani 3V'nin olduğu yer burası. Hatta araya bunu renkli kalemle yazalım. Çok daha netleşsin. 3V'nin olduğu yer burası. 4V burası. 2V burası. Diyorum ki eğer ben bu pistonu aşağı doğru itirirsem, yani A şıkkında şöyle aşağı doğru itirirsem, helyum gazı var işin içinde, H2O var. Pistonu aşağı doğru itirirsem ne olacaktır? Buhar halindeki H2O'lar sıvılaşacaktır. Yani buharın molekül sayısı azalacaktır. Sıvı molekül sayısı artacaktır. Bunları zaten tahmin etmem lazım. H2O'nun buhar basıncı değişmeyecektir. Sıcaklık sabit olduğu için. Helyumun buhar basıncı artacaktır. Sıkıştırdığım için de P toplamım ne olacaktır? Artacaktır. A böyleydi. Peki B için konuşalım. Eğer ben bu pistonu 3V'den tutup yukarı doğru çekersem, yani B şıkkı için konuşuyorum. Yukarı doğru çekersem, piston yukarı doğru gittiği için H2O'nun buhar basıncının değişmemesi için sıvıdaki tanecikler buharlaşacaktır. Buharlaşacaktır ve buhar taneciklerinin sayısı artacak ama oranı değişmeyecektir. Oranı değişmeyecektir. Şöyle düşünelim. Burada şu an 2V'lik alan var. 2V'de 20 tane buhar olduğunu düşünelim. Buraya geldiğinde 3V'lik olacaktır. 3V'lik bölmede 30 tane olacaktır. Buhar taneciğim. Yani böyle düşünüp yorumlamalıyım. Oranım değişmediği için basıncım da değişmeyecektir. O zaman pistonu ben yukarı doğru çektiğim zaman PH2O yine sabit kalacaktır. Sabit kalacaktır. Sıcaklık sabit olduğu için. Helyum azalacaktır. P toplamımda ne olacaktır? Azalacaktır. Önemliydi bence bu. Pistonu sabit sıcaklıkta sıkıştırmayla yukarı doğru çekmede basıncın nasıl değiştiğini görme açısından. Bu kısım böyleydi. Evet, şimdi yeni bir sorumuz var. Bir de bağıl nemden bahsedeceğiz. Bağıl nemden. Sorumuz şöyle, önemlidir. İki kabım var. Kapların birinde su var. Su var.
Ve suyun buhar basıncı, yani buharı var, onun yaptığı basınç var. Buharın olduğu kısım 2V. Buraları güzel okumamız lazım. Diğer kabımda da 2V'de helyum var. Helyumun basıncı ne? 60 mm civa. Şurası 60 mm civa. Suyun neymiş? 30 mm civa. 30 mm civa. Soru şu. K musluğu açıldığında son basıncım ne olur? Önce şunu çok iyi anlamam lazım. Ben bu K musluğunu açtığım zaman, hatta şöyle bir şey de söylemesi lazım. V değişmediği varsayılacak. Değişmediği varsayılacak. Neyin? Sıvı kısmı. Yani buradan su buharlaştığı zaman buradan yeni bir bası, hacim artışı olmayacak. Böyle bir varsayımla başlayalım. Şimdi bu K musluğunu açtığımda ben buhar burada ve burada olacak. Yani buradan buraya geçecek. 2V burada, 2V burada, 4V olacak. Ama bunun buhar basıncı değişmeyecektir. P H2O sabit kalacaktır. 30 mm civa. Sen diyebilirsin, iyi de burada yayıldığı zaman daha büyük bir hacme yayılmayacak mıdır? Evet. Basınç düşmeyecek mi? İşte basınç şöyle düşmeyecek. Düşmeyecek. Sorumun cevabı o. Sıvı buharlaşacak. Buharlaşacak. Buharlaşan sıvı molekülleri derişimi sabit tutacaktır. İlk durumda 2V burasıydı. 2V burasıydı. Eğer 2V'de şöyle yapalım. 2V'de 20 tane olduğunu düşünürsem 4V'ye geldi. Artık 4V'de 40 tane olacaktır. Buhar molekülü. Yani anlaşılması için söylüyorum. Tabii ki sıcaklığa bağlıdır. Değişmeyecektir. Biliyorsan hiç sorun yok. Ama 2V'de 20, 4V'de 40 aynı basıncı yapacaktır. Yani su buhar molekülleri sağa geçtiğinde bu derişimdeki azalışı telafi etmek için buharlaşacaktır. İşte buhar basıncının böyle bir hikayesi var. O zaman bu 30 duracaktır. Peki helyum için konuşalım. 2V vardı, 2V vardı. 4V'ye yayıldığında bu 60 artık neye dönüşecektir? 30 mm civaya düşecektir. P çarpı V. Bunlar ters orantılıdır. 30 helyumdan geldi. 30 da buradan geldi. P son değer 60 mm civa oldu. Cevabım bu. Buyurun, son başlığımız gazlarla ilgili son başlığımız bağıl nem. Bir yıl buradan bir soru sordular. Bağıl nem. AYT eski adıyla LYS. Havanın su buharı içeriği. Yani havada oksijen var, azot var, farklı gazlar var. Bir de suyun buharı var. Yani buharın olduğu, buharın varlığı da nemle ifade ediliyor. Su buharının içeriği havada nem olarak ifade ediyorum. Su buharının basıncı bana bu Ayırt edici bir özelliktir, bir değerdir. İşte azot, oksijen, su buharının içindeki bu su buharının kısmi basıncı. Yani oksijen gazı var, azot gazı var, su buharı var. Bunlar içinde su buharının kısmi basıncı ne? Kısmi yukarıda olacak, küçük olan yüzde çarpacağım. Bağıl nem %100'den büyük olursa yağmur olarak geri dönecek, yoğuşma olacak. Daha küçük olursa buharlaşma devam edecek. Karadeniz bölgesi maksimum, nemin maksimum olduğu bölgedir. Böyle bir sorumuz var. 27 derecede su buharının basıncı. Bak kısmi lafı geçmiyor. Su buharının basıncı. Paydaya kaç yazacağım? 40. Kısmi basıncını vermemiş bana. Bağıl nem kaç olacak? %60. İlla o formüle göre yapmam gerekmez. 40'ta kaç? %60'a denk gelir. Çünkü %60 demiş bana. İçler dışlar yaparsam P kısmi su buharının kısmi basıncı kaç oldu? Sadeleştirdiğim zaman 24 milimetre civa olacaktır. İşlemleri sen de daha rahat yapabilirsin. Evet değerli arkadaşlar. Uzun bir maraton oldu. Uzun bir maraton oldu. Yani gazlarla ilgili 7-8 video çekmiş olduk. Benim kendi fikrim, hani vaktim varsa ki bu süreçte evdeyiz hepimiz zaten. Bol vaktim vardır. Mutlaka kalıcı olur. Dinlersen umarım faydalı olur. Yeni videolarda görüşmek üzere. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.